Merhaba sevgili arkadaşlar, Sema'lı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir sütlü ekmek tarifi paylaşmak istiyorum. İsterseniz bunu tost ekmeği olarak da kullanabilirsiniz. Yumuşacık böyle puf puf lezzetli bir ekmek yapmak istiyorsanız tam tarif buradadır. Genelde ben ekşi maya ile ekmek yapmayı tercih ediyorum. Hatta onunla ilgili bir sürü videolarım var. Fakat elinde ekşi mayası olmayanlar oluyor veya vakti yoktur, uğraşamıyorlardır. Hazır mayayla nefis bir ekmek siz de yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Ama daha önceden planlı davranalım. Öncelikle bulamaç hazırlamamız lazım. Yani un ve su karışımı. Bunun için e, bardak ölçümü söyleyeceğim. Klasik su bardağı iki yüz milim kullanıyorum. Açıklamalar kısmında da malzeme listesi de olacak bu arada. E, yapılışını da yazacağım hatta. E, tavama bir su bardağı su koyup üzerine kırk gram yani iki yemek kaşığı beyaz un koydum. Şöyle biraz koyulaşsa yetecektir. Ardından bir tabağa aktardım. Burada sıcaklığı gittikten sonra üzerine poşet geçirdim ve buzdolabında altı saat dinlendirdim. Bu ekmeğimi yapacağım zaman da, yani ertesi gününe sakladım ben bu ekmek yapımını. Yapacağım zaman da oda sıcaklığına geldi, bir saat kadar durdu. Ardından hamur hazırlıklarına başladım arkadaşlar. Bazen benim vaktim de olmuyor. Bu bulamacı ben yarım saat dinlendirip yaptığım da oluyor. Hani siz de öyle yapabilirsiniz. Ama dinlendirirseniz daha güzel, kıvamlı, lezzetli bir ekmek olur. Önce kuru malzemeleri biraz karıştırdım. Yani beş yüz seksen gram, e, bu da dört bardak un yapıyor arkadaşlar. Un üzerine on gram, e, toz maya koydum. Ardından iki yemek kaşığı toz şeker, e, ve bir tatlı kaşığı tuz koyup karıştırdım. Oda ısısına gelmiş olan bulamacı da üzerine koyup bir adet yumurta ilavesi yaptım. Ve, e, bir su bardağı artı yarım su bardağından biraz az sütü ilave ettim. Bu da iki yüz altmış gram süt yapıyor. Bence mutfak terazisi işinizi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Hamuru yavaş devirde yoğurdum. Ardından biraz hızlandırmıştım. En sonunda elli gram yani iki yemek kaşığı oda ısısında beklemiş tereyağını içerisine aldım. Hamur iyice kendisini toparlayana kadar makine yoğurdu. Elinizde de tabii ki bu işlemleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Hamur çok az ele yapışıyor ama böyle, e, un ihtiyacı varsa da mutlaka koyun. Ben üzerine biraz serptim ve, e, hamuru toparlayıp mayalandırmaya bıraktım. Üzerini kapatıp yaklaşık kırk dakika mayalandı. Çok güzel bir hamur oldu. Bu şekilde yine dediğim gibi un serpip hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Elinize yapışmadan, e, işlem kolay yapılabiliyor.
Hamuru tezgaha aldım ve altı eşit parçaya bölmemiz lazım burada. Mutfak terazisi olanlar dediğim gibi işi kolay olacaktır. Ee, ben burada hamuru tarttığımda bin iki yüz gram kadar gelmişti. Ee, küsürü var da onu da altıya böldüm hesap makinesiyle. iki yüz on bir gram hamur parçaları yaptım. Ama tabii ki bu kullanacağınız kalıplara göre değişecektir. Benim elimde bir tane çavdar kalıbı ve bir tane de kek kalıbı vardı. Boton kek kalıbı. Bunları kullanacağım için ben altı parçaya böldüm. Sizin elinizde belki daha uzun bir kalıp vardır veya daha küçük bir kalıp vardır. Ona göre bu hamurların büyüklüklerini ayarlarsınız arkadaşlar. Hamurların üzerini bu şekilde örttüm ve on beş dakika bekledi. Ardından birer birer alıp şöyle küçük bir merdane yardımıyla hafif açtırdım hamuru. Kenarlarını gördüğünüz gibi içe doğru katladım. Üst üste koydum ve diğer uç kenarından da böyle rulo yaparak hamuru sardım ve en uç noktasını da yapıştırarak hamura birleştirdim. Bu şekilde bir şekil verdim. Kalıbın kenarına koydum. Diğerini de aynı şekilde şekil verip onu da kalıp içerisine aldım. Dediğim gibi kalıpların büyüklüğüne göre bu yaptığınız parçaları ayarlayabilirsiniz. Benim bu kalıbım üç tane aldığı için üç parçayı buna aktardım. Çok da sıkış sıkış olmaması lazım. Çünkü bunun, e, kabaracağını da hesaplamak lazım arkadaşlar. Böyle yapıştırmayın çok hamurları. Böyle rahat rahat kalıba girsin. Burada da bir kek kalıbı var. İçerisine yağlı kağıt koydum ben. Bunlara da aynı şekilleri verdim ve onun içerisine aldım. Bu da üç tane hamur aldı içerisine. Ve üzerlerini kapatıp yine on beş dakika mayalandırmaya bıraktım. Şöyle biraz kabardığı zaman üzerini açtım ve yumurta sarılı karışımımdan sürdüm. Ee, yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı süt koymuştum ve bunu fırçayla üzerlerine sürüp yüz seksen derece ısıtılmış fırında altı ve üzeri güzel kızarana kadar pişirdim. Kalıp içerisinde dikkat edin, üzeri biraz kızarıyor, ardından alt tarafı beyaz kalıyor. Alt tarafı beyaz kalmasın, aşağısı da güzel kızarsın, böyle orantılı olsun. Sıcakken hemen kalıptan çıkartalım ki altı da buhar yapmasın, nemlenmesin ekmeğimiz. Sizin için sıcak sıcak bunu böldüm arkadaşlar. Çok güzel. İçerisi hiç hamur da olmuyor.
Hatta çayınız hazırsa da yanına böyle bir parça kopartın. Ee, bunu ekmek değil de poğaça niyetine bile yiyebilirsiniz yani. Etrafta mis gibi ekmek koktu. Süt kokusu olunca gerçekten harika oluyor bu ekmekler. Bu ekmekler ertesi gün de yumuşacık kalıyor arkadaşlar. Eğer, e, azar azar tüketiyorsanız buzdolabında saklamanızı tavsiye ederim veya serin bir ortamda. Çünkü içinde süt var, ekmeğimiz hemen bozulmasın. Ve iyice soğuduktan sonra dilimlere kesip tost ekmeği olarak kullanabilirsiniz. Çünkü biraz bayatladığı zaman bu ekmekler, e, daha çıtır çıtır oluyor tostu. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.